Değerli milletvekilleri, çokça tartışılan tasarruf tedbirlerine bakarsanız önceki tasarruf genelgelerinden pek bir farkı göremezsiniz. Bu tedbirlerle israfın önüne geçemezsiniz. Bütçe açığı 2 trilyon 700 milyar TL iken öngörülen tasarruf 100 milyar TL'dir. Bütçe giderlerinin %0,1'i bile değildir. İsraf ve yolsuzluğun asıl kaynağı fahiş tutarlarla dolar üzerinden garanti verilen yap işlet devret sözleşmeleridir. Merkez Bankası ve hazineye yükü 1,2 trilyon olan KKM'dir. Büyük ve karlı şirketlerin vergi indirimleridir. Peki tasarruf saraya uğrayacak mı? Şatafatlı geziler sınırlanacak mı? Uçak ve araç saltanasından tasarruf edilecek mi? Sayın Şimşek bu konuda ne demişti? Hatırlayalım, çerez parası. Halkımızı çerez parasına muhtaç ettiniz. Uzun araç konvoylarını bıraktık, otobüse bindik diyen Çevre Bakanı tasarrufu 15 katlı gökdelenle deldiniz. Uyarıyoruz. Dünyanın neresinde zam ve zulümle ayakta kalan bir iktidar var ki siz kalasınız? Gecikme faizi %42'den yıllık %54'e yükseltildi. Durmak yok, faiz artışına devam. Nas var dediniz. Türkiye'yi %50 ile faiz liginde dünya şampiyonu yaptınız. İsrafın önüne geçilebilseydi emekliler sürünmezdi. Daha önce de dile getirdik. Servet vergisini getirin. Sarayın masraflarını kısın. Kullanılmayan havalimanlarını kapatın. İhale kanununu değiştirin. İmar yolsuzluklarını önleyin. Kemer sıkmayan hükümet vatandaşın ümüğünü sıkıyor. Ciddi mali disiplin önlemleri alınmadan, vergi tabanını genişletmeden, tasarrufu her alana yaymadan yol alamazsınız.